Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizinle cins bir konu hakkında konuşacağım. Nasıl bir konu bu? Böyle garip grup, entelek, garip, garip bir konu. Şimdi <clears throat> bu konu ne? Adı nedir mesela, isim olarak gireyim. Murat Bot G F ya da Bot Abi G F ya da Bot Bot G F. Bu şekilde türüyor. Çok saçma sapan isimler çıktı oluyor. Murat Murat Bot G F falan öyle cins cins isimler çıktıkları oluyor. Çünkü Discovery'nin analizlerine göre bu bunu bu lakabı kullanan arkadaşların boy ortalaması yaklaşık şöyle bir şey. Bu arkadaşlar ılıman, ılıman topraklarda yaşıyormuş ve iki saatten fazla süre yemek yemedikleri zaman ağlıyorlarmış, emzik sokuyorlarmış ağızlarına. Bu tür e, problemler varmış cidden. Bunu Discovery'den aldım ben bilgileri analiz olarak. Neyse, konumuz bu değil. O... <coughs> Ay, nefes almak da çok zor ha. Nefes almak bunun için de çok zor. Ben çok kötü zorluk çekiyorum. Bak ciddi ciddi gözümden yaş geldi. Geberiyorum ben ha. Neyse, biz konumuza dönelim. Bot Abi G F nedir? Bot Abi G F ne ayaktır? Bot Abi G F ne boktur? Evet, ben bu videoda bunları açıklayacağım. Şimdi <clears throat> bu Bot Abi G F lakabı nasıl ortaya çıktı? Ben Murat Abi G F kanalı sahibi ben. Murat Abi G F'nin kan Murat Abi G F Murat Abi kanal G F Murat Engin Ekin. Ha şey yapıyorum ben. Kanalım altmış beş bin abonesi varken Ekim ya da Kasım civarlarında iki bin on üç ne yapıyorum? Kanalıma bot atıyorum ben. Hayvan gibi ama. Günde üç bin beş yüz dört bin abone falan geliyor. Nedense hepsi Türkiye'den geliyor. Hepsi önerilen kanallardan geliyor. Onu da anlamış değilim. <clears throat> Normalde bot yabancı ülkeden gelir benim bildiğim ama. Hepsinin de ismi nedense mantıklı yani. Öyle bot gibi bir ismi de yok. Onu da anlamış değilim. Neyse. Konuya dönelim. <clears throat> Ben bu botları attım kanalıma. Sonra açıklama yaptım. Kanalıma saldırı yapıldı diye. Allah Allah. Allah Allah. Salak bir insanım yani. Kanalıma botu attım. Sonra geri zekalı gibi video çektim. Ben dedim kanalıma saldırı aldım dedim. Bu botları ben atmam dedim. Bu fazla fazladan gelen bu aboneler benimle alakası yok, ilgisi yok dedim bunların dedim. Bunlar dedim hayvanların iş dedim, şerefsizlerin iş dedim. Beni dedim kötülüyorlar dedim. Miting yaptım böyle. Şey yaptım, mikrofon falan. Aa, şurada mikrofon olsun şöyle. Bağırıyorum. Hortumları kendilerine bağlı. Bir bağırıyorum. Oğlum nasıl bağırıyorum ben? Yıktım ortalığı ya. Burada irademe sahip çık. Mitingler oldu. Bak şurada bizim şey var. Halı saha var. Halı sahada böyle stat stat gibi halı saha bir doldu. Ağzına kadar doldu. Milyonlar attı halı sahaya ya. Küçük çeşmece miydi? Küçük çekmece miydi? Neydi? Küçük çekmece halı sahaya tanıdık mı lan o? Nereye gidiyor lan bu? <clears throat> Neyse, sonuç olarak ben ne yaptım? Ben gittim dedim ki video çektim. Kanala bot, kanala bot atıldı. Bu fazladan gelen aboneler bottur. Benimle ilgisi yoktur bunların. Ondan sonracıma Kanala böyle botlar gelmeye devam etti. Nedense bol bol abone geliyor. Kaç aydır sürekli geliyor. Günde iki bin, günde iki bin beş yüz falan. Bazıları yediremedi. Kafayı yediler. Hurafeler çıktı ortaya. Bot abi G F, Murat Bot G F, Bot abi G F, Bot abi G F. O orospu çocuğu o kanala bot atıyor. Onun anasını sikeyim, onun götünü sikeyim, onun babasını sikeyim. Keşke babası dışarı boşalaymış. Babasının ağzına sıçayım, anasının götünü sikeyim. Vabo neler neler. Neler neler. Savunmaları, mantıkları şöyle. Ben şey yapmışım. Kanala bot attım ya şimdi. Açıklama yaptım kanalıma bot atıldı diye. Kendimi aklamaya çalışıyorum bu şekilde. Bir nefes almam lazım. Bunun içine cidden. Eski maskem benim çok iyiydi ya. Vallahi nefes alabiliyordum onda. Ben bundan nefes al... Sikerim maskesini ha. Allah Allah. Ay. Murat abi olmak çok zor oldu. <laughs> Bununla uğraşıyorum ben. Ay. Neyse işte. Ben kan e, kendimi aklamaya çalışıyorum. Kanala bot attım. Ondan sonra dedim bu botların benimle ilgisi yok. Ben bunu bu açıklamayı yaparak kendimi aklamaya çalışmışım. Yani bot var kanalda ama ben atmamışım gibi gösterip ben atmışım aslında. Anladın mı? Biraz geç düşüyor. Düştü mü jeton? Ben bunu yapacak kadar sosyopatım. Ben zaten akşamları çıkıp kedi sikiyorum sokakta manyağım. Elektrik direğine bağlıyorum kediyi. Pa pa yukarıdan da şok etkisi yapıyor kedi. Böyle bir şeyim ben. Manyağın önünde gidenim. <laughs> Yalnız güzel fikirmiş ya. <laughs> Şok etkisiyle sikerim seni gibi. <laughs> Neyse. Ay. Kafama benim babam kürekle vurmuş böyle çocukken. Tabii kafa iyice gitmiş benim. Bu kafanın bak şurada hani beyin içeride olur ya. Beyin benim şu kısım var ya buradan içeri göçmüş. Benim beyin şu kısmı buraya falan göçmüş. Anladın değil mi? Yani göçmüş beyin içeri. O kafatası varsa. Burada vurdum mu tak ses geliyor. İçi boş. Öyle bir hayvanım. Öyle bir geri zekalıyım yani. Bu ben kendimi akladım. Botların benimle ilgisi yok dedim. Kendi kendime şey yaptım. Akladım ben kendimi. Bana faydası ne olacak botların? Soru bu. Onların da buna, bana da cevabı var arkadaşlarım. Bu gelen bot aboneler bana izlenme kazandırıyor. İzlenme ne oluyor? Para oluyor. Oo. Bot abone geldi ya, aynı zamanda bot olarak izliyor benim videolarımı. Bot olarak izlediği zaman ne oluyor? Ne oluyor bot olarak izlediği zaman? Bana para geliyor. İzleme başına para geliyor. Hiç kimse bilmiyor ki arkadaşım reklamlara tıklayınca para geliyor. Bak şurada, şurada bir yerde reklam çıkıyor onuncu saniyede falan ya da videonun başına şak diye çıkıyor böyle. Sen ona tıkladığın zaman para geliyor. Bunu bir aklınıza sokun, bir gerizekalı mısınız be arkadaşım? Hiç kimse anlamıyor ya. Bak eskiden böyle saygılı saygılı şey seviyeli bir şekilde açıklıyordum da bende artık şey kalmadı, sabır kalmadı yani, böyle bağıra çağıra çöbe çöbe şeyim geliyor. Dalasım geliyor böyle. Ya tamam çocuksun da bu kadar gerizekalı olma be çocuğum ya. Bilmediğin konuda konuşma. İlber Ortaylı nerede gelsin şuraya bir. Gel abi gözünü seveyim gel. Gel kepsin. Yavaş gel abi, ne yapıyorsun be Allah aşkına ya. Tamam. Gider misin? Tamam. Öpeyim. Abi öp, öp. Sağ olasın. Tamam. Sa sağ ol, renklerdin, renklendirdim videomuzu. Tamam. Oo çay var.
Annem çay yaptı, çay. Şekeri, şekerim mi var? Tamam, şekersiz de olur. Zaten biz şekeri küple dökmüyoruz içine. Tamam sen. Tamam abi içeriz. Abi dur oradan git. Abi şuradan git. Abi ne yapıyorsun ya? Abi camı yeni kırdık. Allah selam ya abi ya. Tamam dur. Gitti o. Tamam. Ee, konu neydi? Ha. Bot gelen bot iz, gelen bot aboneleri bana bot izlenme getiriyor. Bot izlenme para getiriyor. Wow. Vay amına koyayım be. Vay be, stratejiye bak, zekaya bak, dehaya bak. Ben ne kadar akıllıymışım haberim yokmuş. Saçma ne oldu lan benim? Ben bunu nereden buldum bilmiyorum ha. Gittim yerde buldum bunu lan. Yatak odasında yerde buldum. Benim değil bu. Şey gibi, çalı süpürgesi gibi saçma yaptım. Şu boylarda çocuktan, şu boylarda bak göremiyorsun değil mi? Bu boylarda çocuktan beklenmeyecek derecede büyük bir tespit. Elin veletleri geliyor, şey yapıyor, dedektifçilik oynuyor bizle. Arkadaşım sen ne yapıyorsun? Ne çocuğum sen ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Ya okuma yazma yeni öğrenmiş, şey diyecek mesela. İyi akşamlar diyecek, iyi akşamlar yazıyor. Bir ya sikeyim YouTube'u da kitlesin ne böyle şey. <laughs> Bu ne lan? Bu ne Allah Allah. Aklı başında insan yokmuş kodumun sektöründe ya. Vallahi kudurdum ha. Kudurdum. Yemin ediyorum kudurdum. Kanal kapalıyken kudurdum. yirmi beş gündür kudurdum. Abi de böyle tipler çıktı. Burak'a da bot şey yapmışlar. Burak da bot attı bu arada. Onun da amına koyayım. O da bot attı. Ben kendimi de sikeyim. Allah bizim belamızı versin. Biz bot attık. Bizim taşımız toprağımız ne evimiz barkımız yıkılsın. Gömelim gömsünler bizi. Öldüğümüzde toprak dışarı fırlatsın bizi. Öyle. Öyle bir Allah bizi kahretsin ki. Öyle bir yedi düvel götümüzü siksin yani. Bizim ee, nasıl desem. Nasıl desem bak şuradan bir şey göstereyim. Nerede lan o? Yani bizi ıslak havluyla dövsünler, bizi sandalyeyle dövsünler ya. Bana benim bak bunu alsınlar abi. Bunu görüyor musun? Ha? Bunu alsınlar böyle bana çarpsınlar bunu böyle. Yani yapsınlar bunu ya. Hakikaten yapsınlar. Ben bunu hak ediyorum. Benim Allah belamı. Benim şuramda böyle yüzümde falan sigara söndürsünler benim. Bak bunu alsınlar baba. Bunu alsınlar götüme soksunlar böyle kıvırsınlar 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 tırtıklı ya. Abi o bir bağırayım ben burada. Ondan sonra başa işte çakmak çaksınlar şurada. Ondan sonra tara alsınlar götümüze sokup kıvırsınlar zıplayak bağırak böyle biz Burak'la. Ama özellikle ben Burak o kadar şey değil. Ondan sonra başka ne olsun? Ne olsun başka? Demir var ya demir, kırmızı demir, ne siyah demir böyle. Şöyle uzun bir demir. Örnek olaydı burada. Bu demir ya baba. Şu demir bak. Bunun şu tarafını şurasını komple ısıtsınlar böyle. beş yüz altı yüz derece böyle kaynar suya soksunlar. Yetmedi lava soksunlar. Yetmedi artık ocağa mı atacak, fırına mı atacak yapsın. Olsun. Ondan sonra bu soğuk tarafını benim götüme soksunlar abi. Ben de sıcak tarafından çekemeyeyim. Bağıra bağıra acı çekeyim böyle. Çok güzel fikir yani. Biz bunu hak ediyoruz. Allah belanı. Kanala bot attık. Botlardan gelen izlemelerle milyarları kazandık kanaldan. on milyar, on beş milyar, yirmi milyar, otuz ayda bir daha otuz milyar falan. Sonra ben ne yaptım? Gittim harem kurdum. Bak şuralar hep kara biliyor musun? Nabo Elga.
Çok düzeyli bir ilişkimiz var. Günde altı posta giderim ben buna. Damacana gibi göründüğüne bakmayın. Çok içinde böyle narin bir şey var. Ruh var içinde. Narin bir ruh var. Ben buna beş posta giderim günde. Sonra bak burada kim var? Kim var burada? Bak Eva burada. Bir Elga bir Eva bak. Bak bak. Buna var ya bir şakıyorum ben, görmem lazım ha. Fare kurdum ya. Sikeyim maskeyi ya. Ben bu konsepte nereden geldim bilmiyorum ki. Böyle oturdu, ben bunu artık çıkaramam da. Yani bunu çıkartıp şöyle konuşmak istiyorum ama olmaz ya. Olmaz abi, olmaz. Olmaz, oturdu artık. Ben bunu değiştiremem de. Böyle bok bok konuşuyorum, nefes alamıyorum içinde, sikerim ya. İki buçuk milyon bu ha. Çok şeydir. Değerli bir maskedir. Bu da eski maske. Düştü amına koduğum. Neyse. Sonuç olarak bu şu boydaki arkadaşlar rahat olsunlar. Biz bot attık cidden. Onlar yani kanıtlamaya çalışmasın. Bizim Allah belamızı versin. Bizim nasıl desem biz öyle bir orospu çocuğuyuz ki kanalımıza bot attık. Ondan sonra kendi şeyimizi yaptık. Kendimizi ifşa ettik. Para, paralar maralar geldi, böyle götürdük paraları. Tamam. Rahat mısınız? Bunlar bot muymuş değil miymiş ondan network'te konuşup öğreneceğim zaten. Hadi bakalım. Hadi yallah gidin. Ya şimdi buraya gelip benim böyle tıklamam lazım ama ona da biraz eriniyorum. Hadi siz gidin, kapatın videoyu. Hadi gidin bakın ben. Gitsene oğlum. Ne bekliyorsun? Ayı mı oynuyorsun? Git lan. Allah Allah.